Şu sigaramı bitirip devam edeceğim.
Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ortalık karışacak. Vaziyet alın. <laughs> Makineler. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bak Z X on'un yavrusu burada. Burada makineler burada arkadaşlar. Bir otobana çıkacağız. X-Max korumalar harika Burak. Murat. <laughs> Orhan Bey bugün düellosu var.
Ya, canlı yayın Ben şuna tutsana yakışıklı.
Aynen.
Tıraş olmadım ama kim var yayında?
Yayında herkes var.
Oyunuzu kullanın.
Orhan'ın e, makine burada. Role çıkacaklar arkadaşlar. Ortalık karışacak Aprilla'yla. Burada da bir tane siyah var. Bu şekilde.
Kanka Instagram'ı söyle de takip etsinler oğlum bizi.
Instagram ne söyle?
K Z D L Orhan.
K Z D L Orhan.
Fazlalık kısaltılmış.
Kaz. <laughs> Z X on R'dan sonra dört R R aldık arkadaşlar.
Bir şekilde öğrenelim kanka senin
Burada Versys bin var. dört silindir. Bu makine de bayağı dolu ha. bin iki yüz R S var. bin iki yüz R R var. Bunlar R, R S Naked olanı, R R Racing olanı. Farkları amortisörler.
Orası dönmek mi? Orası değil lan.
Diğerinde yok. Bu şekilde.
Tek elektronik amatör var kanka.
Aynen.
Ben arkaya
Bir de biri granajlı, biri granajsız daha çok. Naked.
Gece piyasasındayız böyle. Kazdağ bugün rollerini, tüm rollerini çıkaracak. Joker'e dönüşecek. <laughs> Bu çay kimin kanka? Bu ku- Heh.
O senin, o senin. O senin.
Burada Aprilla'ları sök sökmeceler. Filtre takılacak.
Gelsene kanka.
Kardeşimizde de bin iki yüz arar var. bin elliden geçti. Aleykümselam arkadaşlar. Ortam böyle.
Okan abi benim ekibim.
Aynen Ekürler Orhan'la. İkisinde de bin iki yüz arar var. Aleykümselam arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldin. Abi ben e, Modimota çalışanım. Hani gelmiştin ya, video falan çekmiştin. Evet evet hatırladım Murat. Selamlar. Senin M X nerede? Ben Z X dörtlüyüm bugün. Şöyle çay yudumluyoruz.
Bir kişi mi izliyor?
Yok be.
Bakayım ne kadar izliyor?
Bin kişi şu an izlemez. Ama izlene de bilir.
Daha artar. <laughs>
Kaç kişi izliyor lan?
Kanka şu an otuz üç. Şu an
Ay, herkese selam be abi. İzleyen herkese.
fikirlerini alalım. Ne diyorsun?
Ne kadar güzel insanlar izliyor işte seni.
<laughs>
Orhan Baba saplamadan önceki son dans. <laughs>
Orhan deli gazlar arkadaşlar. Biraz da bakalım. Bakacağız.
Göreceğiz.
Aha bakın. Kışın kıymetini bileceğiz ya. Isıtma R S V dörtler var. Orhan'ın kapışacağı makine Tuono. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu gece uzun. Sepet de mübarek. Oh. Bizim yavru ceylan burada. Tuana'yı göreceğiz. Tuana'nın kapışacağı alet bu. Bakalım. iki doksan üç görüyor değil mi Orhan? altı altmış olur ama iki bin yirmi üçten sonrası Kerem.
Ya görünmüyor oğlum.
Ne güzel S F aldım.
Hayır.
Filtre.
Oğlum abi görünmüyor.
<laughs>
Tuncay abi bir bok yok orada ya. Hayır hayır. Şey diyor. B M W'nin şey değil diyor. Ben de onu diyorum.
Sen nereye koydun abi? Bak adam masaya koydu.
Ama fitisi nereden aldınız?
Beni avlarlar. V dört S var mı? V dört S yok. İki tane Aprilia R S V dört var. Şurada altı altmış var. Yok altı altmış mı? dört yüz kaçtı o? Dur ona bakayım. Burada depoyu söktüler. Bu altı altmış mı oluyordu? Dur bakayım. dört yüz C C olanı olabilir. Yok altı altmış. Aynen. Şurada yazar. Bu şekilde. Arkadaş gelecek, diğer arkadaş. dört yüz elli yedi mi bilmiyorum. Olabilir dört yüz elli yedi. Lastik boyutundan anlarız. Gerçi aynı lastikle mi? Aynen dört yüz elli yedi büyük ihtimal. Aynen dört yüz elli yedi. Kerem. Bu şekilde. Bunun videosu da yakında gelecek arkadaşlar. Kaskı şurada şarj ediyorum. <laughs> Yakında yakında inşallah olacak. Biraz ara verelim. Geçmiş olsun. Mekanı cennet olsun dedim. Intercom güzel bir şey. Yani K N'yi alabilirsin. Bütçene bağlı. Bütçe bütçe değişiyor Tupac. K N, K N var. Cardo var. Sena var. Bu şekilde. Bütçen hangisine uygunsa. K N'nin altı bin yüz Pro'ların sesi güzel. Ama Sena ile Cardo'ya da bakabilirsin ama onların fiyatları çok yüksek. Emirhan hoş geldin. Ortamda bu şekiliz. dört arar fena arkadaşlar. Ses harika. dokuz K bütçe. Sena filan olabilir. Buradan da gazlıyorlar ya. Ataşehir'deyiz şu an bu arada. Yakında geliyor Fero. Güzel bir video. Bir, bir de video çekerken lise çıkışına denk geldim. Aman aman fena video gelecek. Susturucu sadece şöyle bakayım.
Deneyelim bakalım.
Şunu şöyle alayım. Ufak bir küçük bir çalıştırıp kapatayım. Gaz vermeden.
beş bin lira sen ücret alayım Tuncay.
Bak şöyle ufak bir çalıştırayım kapatayım. Sesi duyayım.
Ses çok iyi. Aa geldi. Orhan'ın makine kapışacağı makine arkadaş geldi. Tuano. Sivas'a selamlar Koray. Her yere selamlar. Türkiye'min her yerine. Yurt dışında yaşayan, bizi izleyen herkese. Cansınız. Hayat nasıl geçiyor söyleyin, anlatın. Ama yeni videolar güzel. Dört ararla efsane videolar çektim. Beklemede kalın. Yeni alet sürpriz olsun Süleyman. Ama biraz bekleyeceğiz. Yani iyi bir kask takabilirsin. Genelde scooterlarda herhalde çene uzun e, enduro kaskı takılıyor. Benim gördüğüm arkadaşların taktığı. İstanbul'dayım. Aletler söküldü, hava filtreleri takılıyor. Değişik hallerdeyiz. Orhan'ın rakibi geldi. Yarış olacak bugün. Tuano'yla bu alet. Bu da açık iki doksan üç görüyor ama Orhan bizim deli. Deli şurada bak. Harbi deli abi. Trafik çok var. Bugün de vardı. Biz şimdi işte bir ufak gazlama İzmit yolunda bak bakalım. Amin inşallah. Biz gazlamayacağız da biz sadece seyirci. Yani mantıklı güzel alet. Ama piyasası biraz yavaş zaten. Ama dayanıklı güzel aletler. Bu şekilde tekrardan şey yaparım. Yani yayın açarım arkadaşlar. Motor güzel ya. Araba da güzel. Bu geceden çıkacak baksana. Kaskı nereden şarj ediyorsun? İki bataryamı unutmuşum. Buradan dolduruyorum. Adaptörü yanıma aldım. X-Max üç yüz harici başka scooter. Ee, yani Suzuki'nin scooterları güzel. Burgman'lar falan. Forza'ya bindim. Forza güzel. Ama X-Max bir tık daha premium geliyor Forza'da. Tuş kalitesi bilmem ne. Ama e, bu dört ararla çektiğim şeyler efsane. Güzel videolar çıktı. Beklemede kalın diyorum ya. Çok iyi videolar. Bu sese nasıl güzel video çıkmaz ya. Baksana şu egzozun güzelliğine.
Bu şekilde arkadaşlar. Dominar da güzel Koray. Sukut. Gökhan hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Aynen çok mantıklı. Bence de çok rahat alet. Sıcaklığı pek hissetmedim. Ee, Z X ona göre biraz fazla ısınıyor olabilir ama sıcaklığı pek vermiyor. Sadece ekranda gösteriyor. Ee, rahat, konforlu ama pahalı. Yani yedi yüz bandında. Ama renk kali- baksana. dört arar. Bir de iki yüz elliliğini getirirlerse bunun dört silindir, o da efsane olur arkadaş. Biz biliyorsunuz iki yüz elli dört silindiri de var. O Türkiye'ye gelmedi. Gelmesi lazım. Burada Aprilia'lar var. Şöyle geçeyim. İkisinde de egzoz var. Yakıştı Amon. Güzel oldu. Ama sana biraz şey dar.
Ver.
Benimkini dene.
Bakayım. Abi ben çünkü olmuyor bana kırk sekiz. Eskiden kırk sekiz giyiyordum.
Benimkini dene kanka.
Baksana abi çok
Çok dar oldu. Sen güzel. <laughs> Şunu denesin. Benimkini dene.
Ha? Sen kaç?
Benim benimki seninkiyle aynı.
Bedeni kaç?
Şunu denesin işte.
Senin bedeni kaç? elli iki mi? elli mi?
elli iki herhalde. Bilmiyorum ki ben de bedenimi ya. Bedenimi unuttum. Bir dene kanka onu.
Senin montun bedeni bakayım ben sana.
Orada yazıyor zaten. elli kaç? Unutmuşsun ha beden yerini de.
Hayır bakıyorum. elli iki, elli iki olur bak.
elli iki. Aa bak bakayım bir giy. Aynen bak.
Abi benim bedenim elli iki olur.
Bak on numara oldu. Oo, ama biraz bol mu oldu? elli mi elli iki mi? Bence
Kankacığım. Şimdi, şimdi ben sana söyleyeceğim.
Hayabusa'nın yeni rengi de çıkmış bu arada. Mavi beyaz iki bin yirmi altı.
Kanka bakayım. Yok. elli.
elli senin.
Benim beden elli. Daha yeni sıfır. Ama e, tulumda arka elli iki giyiyor.
Senin tulumu Dainese çevir. Sen Dainese adamsın. Senin ne işin var Alpine'le ya?
Aa Orhan bak, normalde bunu takacak.
Ya bu sabit değil mi?
Arkaya. Bak süper bu.
Kanka bu video...
Tamam bunu takalım işte.
Bundan düşmesi imkansız.
Anahtar takımı var işte.
Bundan, bundan ama orada da daha güzel. Orada daha güzel abi. Düşmez orada.
Kanka arkaya takalım net.
Kamerayı şuraya taktık.
Ama orası da güzel. Güzel değil mi Oğuzhan? Çok
Güzel de şüpheli düşme, düşmez mi?
düşmez.
İşi garantiye alalım.
Buradan da oğlum, buradan da düşmez, oradan da düşmez. Sağlam.
Yani buradan düşer mi sizce arkadaşlar?
Ayağınla vurmadığın sürece düşmez abi oradan.
Yani
Anahtar takımı hazır var. Arkaya takarız işte.
Efendim? Ha?
şöyle tutuyor.
Tamam ben vereceğim akşam.
Aman aman.
Tamam.
Aman aman.
Yok abi, bunun kullanımı rahat değil. Senin istediğin motorun daha rahat. Değil abi.
M bin R R, S bin R R, G S X R. Her ma ama ben Japoncuyum biraz arkadaş. Düşebilir mi? Oturdu ama hareket etmiyor. Şurada. Heyecan dorukta çıkacağız. Sonucu da size videoda açıklayacağım arkadaşlar. Ama bizim Orhan deli. Ben boşuna deli demem yani. Harbi deli. Sen de o yola girmen lazım. Çizen Gassal. <laughs> Gazlamaya otobana çıkacağız işte. Biz pek gazlamayız da gene hafif hafif gideriz. Onlar gazlar, biz ileride bekleyeceğiz. Sonucu göreceğiz. Teşekkür ediyorum Enes. Cansın. Sen de seviliyorsun. Tuana'da kapanacak yer yok. Biraz zor onun ihtimali. Eyvallah Volkswagen. Senin o güzelliğin. Bu makine test motoru. Ama güzel videolar çıktı. Sağ olsun A R N bu konuda. Yani diğer çoğu bayi vermiyor test motoru. Ne yapacağız? Kawasaki de çıkarmıyor. Çıkarması lazım. Yani biliyorsunuz Kawasaki'nin sahibi dünyanın ilk beş yüz zenginin içinde. Yani bu varlık içinde niye bu Türk gençlerine test motorlarını açmıyorlar? Hep yavan, hep yavan. Ya biraz düzenle. Mehmet Başaran'ın e, yani aldığı motorların haddi hesabı yok Kawasaki'nin sahibi. Ama hep yabanda. O kadar koleksiyonluk motoru var ki aklınız durur. yüz elli iki yüz belki en aşağı o da.
Teşekkür ediyorum Berk, hoş geldin. Z X on R R'lardan mı tut dersin, R bir M'lerden mi? Her türlü makineyi almış adam koleksiyonluk. Ama Kawasaki bir şey yapmıyor. Yani test motoru A R N'ye yüklenmiş bunu. Aa, bir makine geliyor. Kim geliyor be? Şuradan bir makine geliyor. sıfır dokuz. <laughs> sıfır dokuz herhalde ya. Aynen. Laser değil ya. Yeni kasa sıfır dokuz herhalde.
Ya oğlum sen niye ben giysem aynı şeyi giyiyorsun ya?
dokuz dokuz. Bu şekilde yani. Biraz şu Kawasaki'ye bakın arkadaşlar. A R N biraz üstlendi işte, bu test motorlarını açtı. Ama diğer hiçbir yerde yok. Kawasaki'nin bunu kendi yapması lazım. Ama A R N üstlendi sağ olsun. Ondan alıyoruz, deniyoruz, bakıyoruz, sizlere yansıtıyoruz. Poyraz abimiz de sağ olsun veriyor bize. Neredesiniz? Ben Ataşehir'deyim şu an ama buradan ayrılacağım. Instagram'ı kapattık ya. Şu anlık donuk duruyor. YouTube'dan devam. Yavaştan çıkacağız. Bu sonucu da videoyu kaçırmayın arkadaşlar. Fenasal videolar geliyor. İnşallah bir sorun yaşamayız. Bugünü kazasız belasız atlatırız. Naked makine de gelir ya. Bakalım testte hangisini açarlarsa test etmeye çalışıyorum. Bir de Borusan'dan test motorları alacağım. Ama orada da İspinarar falan yok. Borusan bu konuda iyi. Hemen test motoru için başvuruyorsun arkadaşlar. Siteye başvurun. Ehliyetiniz üç dört yıllıksa ya da dört beş yıllıksa Borusan size test motoru veriyor. iki yıllıktan en aşağı iki yıllık herhalde. A ehliyet varsa ya da A iki, ona göre test motorlarını alabilirsiniz. Olur, Aprilia da olur yani. Yani sıkıntısız ama satma konusunda biraz yavan gider. Genelde satma konusunda Yamaha ile Honda biraz daha önde. Cansınız yeni gelen arkadaşlar hoş geldin. T M T hoş geldin. Salo teşekkür ediyorum. Sen de seviliyorsun. Bu şekilde hal ve hareketler. Başlangıç için yüz yirmi beş, iki yüz, yüz yirmi beş belki biraz yavan gelebilir. iki yüz ellilik bir tık daha iyi olur. Tunga hoş geldin. Merhabalar.
Belki en güzelini yapıyorsun. Yani ekipmanı her zaman takmak iyidir. Aynen Koray bak güzel demiş. Duke iki yüz elli alabilirsin. Yani yüz yirmi beşlik belki bir, bir tık yavan kalır, sizi mutsuz edebilir. O zaman e, yüz yirmi beşlikle başlayacaksın. A şey ehliyetle, A bir ehliyetle. Te-, şimdiden kaçıyorum ben. Tekrardan açarım. Seviliyorsunuz. Takipte kalın. Hayırlı geceler diliyorum. Görüşürüz. Biraz da muhabbete dalayım. Araba seviyorum. Araba da severim. R S üçler, R S altılar. Racing gelecek inşallah. Hayırlı geceler. Kendinize çok dikkat edin. İyi hafta sonları diliyorum.
altmışla gidiyorum, beşinci vitesteyim yani sen.